Gitmemize tahterevalli bir şey kalmıyor.
Festivalimiz Türkiye'deki ilk ücretsiz motosiklet ve doğa festivali olma özelliği taşıyor. Sekizincisini düzenlerken aynı anda dokuz dernekle birlikte düzenledik bu festivalimizi. Dernekler atölye çalışmalarıyla birlikte düzenliyoruz. Biz burada off-road yarışları, cross yarışları, halat çekme, motosikletle yavaş gitme yarışları ve akşamları canlı müziğimizle gelen katılımcı arkadaşlara yardımcı oluyoruz. Şu anda e, sayamadık ama bir elli il var kamp alanımızda. E, Rusya'dan çıkıp gelen dostumuz var. Kırgızistan'a doğru yol alan bir dostumuz var. Motosikletiyle geldi, çadırını kurdu. İki gündür bizimle birlikteler. Festivalin sonucunda e, çekilişimizde üç yüz kırk adet kask, mont, eldiven, motosiklet aksesuarları hediyelerimiz var katılan katılımcılara. Akşam çekilişimizle birlikte onları kendilerine takdim edeceğiz. Yarışma sonucunda birinci, ikinci ve üçüncüye para ödülümüz, aynı zamanda kupa ödüllerimiz var. Birinciye iki bin lira, ikinciye bin beş yüz lira, üçüncüye bin lira para ödülümüz var cross yarışçılarımıza. Tavuk ve tavşan hediyemiz var. Yavaş gitme yarışmasında şampiyon olan arkadaşımıza tavşan hediye edeceğiz. Cross yarışmacılarımızın dördüncüsüne kupa vermeyeceğiz, tavuk hediye edeceğiz. Böyle espritüel de bir hediyelerimiz var.